Neden ışık dolgum arkadaşımda olduğu gibi bende de güzel durmadı? Bu sorunun tek ve önemli cevabı muhtemelen uygun aday değildiniz de ondan. Kimler uygun adaydır gözaltı ışık dolgusu için? Önce ne yapıldığını bilmemiz lazım. Yanağın zaman içerisinde aşağıya doğru kaymasıyla birlikte göz altında gözyaşı oluğunun belirmesiyle gölgenin daha fazla artması söz konusu olur bu alanda. Bu alanın taze gözükmesini sağlamanın, yani ışık dolgusuyla taze gözükmesinin tek kuralı alanda doku kaybının olmasıdır. Doku fazlalığının değil. Torba dışarıya çıkmış, siz de bunun altındaki gölgeyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Altına bir miktar daha doku ekliyorsunuz. Sadece torbayı artırırsınız. İşlerin aslında sadece oluğun doldurulmasına bağlı olmadığını unutmamalısınız. Bu sebeple arkadaşınızda işe yarayan ışık dolgusu sizde işe yaramayabilir.